Megalodon, dünyanın gördüğü en büyük yırtıcı. Devasa gövdesi ve çevikliği ile besin zincirinin en üstündeydi. yirmi metrelere varan boyuyla beş katlı bir ev boyutundaydı. elli yetmiş ton arası olan Meg, Boeing yedi yüz otuz yedi yolcu uçağından farksızdı. yirmi üç milyon yıl önce Miyosen ve Pliyosen çağında yaşamıştır. Dinozorlar ise günümüzden altmış beş milyon yıl önce yaşamıştır. üç nokta altı milyon yıl önce nesli tükenmiştir. Artık aramızda yok. Büyük Okyanus ve Atlas Okyanusu'nda yaşayan Meg yirmi beş kırk yıl yaşıyordu. Neyse ki kısa yaşıyor. Denizi uzay boşluğuna çevirebilirdi. Ağzını üç nokta dört metreye kadar açabiliyordu. Dünyanın en uzun insanı Sultan Kösen'i tek lokmada götürebilirdi. Günlük bin kilogram beslenmesi gereken yırtıcının en sevdiği yemek taze balinalardı. iki yüz yetmiş beş adet on sekiz santimlik keskin dişlere sahipti. Yetişkin bir insanın dişi ise bir nokta iki santim uzunluğunda. Her canlının yavrusu sevimlidir. Meg ise iki metrelik bir avcı olarak doğuyordu. Ağız basıncı on yirmi ton arasıdır. Peki bu yırtıcı dünya üzerinde neleri yok edebilirdi? Dünyanın en büyük yolcu gemisi Wonder of the Seas on bin kişi taşıyabiliyor. Gemiyi batırmayı başarırsa sadece üç yıllık besini karşılayabilirdi. yüz gramlık tavuk dönerden günlük on bin adet sipariş verebilirdi. Barcelona'daki yüz bin kapasiteli Camp Nou stadyumuna girmeyi başarsaydı otuz yılda tüketebilirdi. altı tonluk devasa Afrika filini altı günde tamamını bitirebilirdi. Eğer fili insan yeseydi sekiz buçuk yıllık besin ihtiyacını karşılardı. Dünyaya ün salan yırtıcı balık, besin yetersizliği ve iklim değişikliği gibi nedenlerden nesli tükenmiştir.